Hmm, o küçük şeyleri kurtarmasan olmaz mı?
Olmaz tabii Chloe. Her tür çok kıymetlidir ve kendi çapında da çok güzeldir.
Güzellikleri seni çok etkiledi zaten.
Şey, doğa tüm çeşitliliğiyle çok güzeldir. Aa!
Hiçbir şey hakkında asla kötü söz söylemeyen tek kişi sensin Buddybot. Tırtılları sevmeyebilirsin sonuçta.
O da ne demek? Onları çok severim. Onları koruyacağımız için heyecanlıyım.
Hmm. Peki onlara bakmayı kim kabul eder?
Hayır, kesinlikle hayır.
Lütfen.
Tatlım, ben çiçekçiyim. Burada neden yaprak yiyen böcekleri tutamayacağımı bilmiyor musun?
Hmm.
Üzgünüm canım. Zaten Chris amcam burada kalacak. Teyzenle araları iyi değilmiş. Hayvan barınağını denesene.
Maalesef yardımcı olamayız küçük hanım. Sadece kedi ve köpekleri kabul ediyoruz. Ama tanıdığım biri var.
Sergio mu? Hayır, burada değil. Sanırım uzun bir süre burada olmayacak.
Evet, istediğin bu değildi. Ama küçük konuklarımız sorun çıkarmayacak. Bundan eminim. Zaten uzun da sürmez. Dışarısı ısınır ısınmaz onları salacağız. İyi geceler Chloe. İyi geceler küçük tırtıllar. Wow!